Arkadaşlar selam. 29 Eylül akşamından hepinize merhabalar. Hızlıca bir market analizi videosu çekmek istedim. Bu video yine bizim için kıymetli bir video çünkü çeyreklik kapanışa geldik. Biliyorsunuz Eylül'ün son günlerindeyiz. Son yılın artık son çeyreğine gireceğiz. Bu tarz zamanlarda fiyatın pozitif hareketler sergilemesi, kapanışı pozitif yapması market için gayet gayet pozitif, Bitcoin için gayet gayet pozitif, Ethereum için pozitif bir hareket. Umarım da bu pozitifliğin devamı gelir. Şimdi hızlıca market analizi videomuza başlayalım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu tarz kapanış zamanları da tabii ki de manipülatif olabiliyor. Yani fiyattaki volatilitenin arttığı, hareketlerin agresifleştiği ve para kazanmanın, trade atmanın zor olduğu günler oluyor tabii ki de. O yüzden şu önümüzdeki birkaç gün içerisinde Ekim ayına girene kadar, Ekim ayı başladıktan sonra şöyle 1-2 günde orada bir müsaade edersiniz. İşlemlerinizi düşük riskli alırsınız veya da direkt masanın başından kalkarsınız ve kendinize, işinize vesaire hobilerinize vakit ayırabilirsiniz. Bu tarz kapanış dönemleri dediğimiz gibi biraz daha tahmin etmesi zor, manipülatif ve agresif günlerdir. O yüzden en azından riskinizi bu tarz günlerde düşürmenizi tavsiye ederim. Şimdi market analizi videosuna geçelim. Bir önceki videomuzda neyden bahsetmiştik? 24 Eylül'de şunu anlattık. Bitcoin bu bölge içerisindeydi. Yani buradaydı. Burada tam olarak bu noktadaydı. Buranın bir manipülasyon olabileceğini ve manipülasyon onayını da bahsetmiştim. Devamında burası bir manipülasyon olarak kalırsa da satışın devam edeceğini ve benim nihai hedefimin de 107.000 dolar olduğundan bahsetmiştim. Fiyat ciddi bir satış yedi. Bu satış buradaki low'ları temizlemeye kadar gidebildi. Ana low'u, buradaki 107.000 low'unu temizlemedi. Bizim için bu bir problem mi? Değil. Çünkü aldığımız short pozisyonlar zaten buraya gelene kadar bir 5R karlılık sağlamıştı. Tabii ki de bu tool'da 5R. Çünkü fiyat buradaki low'unu kaybettiğinde, yani şöyle gösterelim. Buradaki low'unu kaybettiğinde ilk TP'mizi aldık. Buradaki low'unu tekrardan, buradaki low'ları temizlediğinde diyelim. Tekrardan bir TP2 almıştık. O yüzden pozisyonun %30'luk bir kısmı elimizdeydi. Bu %30'luk kısmını da şuradaki günlük imbalance bölgesinin kazanımında ne yaptık? Tamamen kapattık. Şimdi buradaki harekette yani nasıl işlem alabilirdik vesaire onu bir göstermek istiyorum. Bu da yine işte işleme nasıl girdiğimizi gösteren koşul şart, yani manipülasyon, fiyatın burada manipülasyon yapabileceğini söylüyorum. Dakika 5'te bir önceki videoda. Buradaki manipülasyonda buradaki low'un kaybıyla onaylanacağını söylüyorum. Oradaki low da buradaki low. Bu low kaybediliyor. Retestini veriyor. Retestinden sonra çok güçlü bir şekilde satış başlıyor.
Devamında dediğimiz gibi fiyat burada tekrardan bir akümülasyona başladı. Bu akümülasyon hafta sonu gerçekleştiği için benim aslında çok fazla umurumda olmadı. Ama bu akümülasyondan ziyade ben buradaki satıcılarla ilgileniyordum. Şimdi günlük grafiğe geldiğimizde bakın günlükte şöyle bir gap'imiz var, tamam mı? Şurada bir iş bir order block oluşuyor ve devamında burada bir gap oluşuyor. Bu gap bizim için satıcılı bir bölge. Bu gap eğer ki yeni bir gap oluşturarak kazanılıyorsa, yani bir gap'in, yani bir imbalance'ın yeni bir imbalance'la onarılması durumuna biz BPR konsepti diyoruz. Ve bu tarz BPR konseptleri de bizde marketin alıcıyla satıcının arasında bir değişim olduğunu söylüyor. Buradaki satıcıların artık güçsüzleştiğini, alıcıların daha baskın olduğunu bizlere söylüyor. Bu hareket, bu imbalance, yeni imbalance oluştuktan sonra artık biz açıkçası ben en azından bias'ımı değiştirdim. Buna Telegram'ım vesaire yazmıştım. Neyse. Fiyat burayı kazandıktan sonra benim beklentim bu bölge içerisinde biraz oyalanıp tekrardan bu kazanmış oldu. İşte BPR'ına vesairesine bu bölgeye bir retest vermesiydi. Buraya retest vermiş olsaydı buradan long yönlü pozisyon alırdım ve bunu da sizlerle paylaşırdım. Fakat fiyat buraya retest vermedi. Yürümeye, güçlü bir şekilde hareket etmeye devam etti ve buradaki bir önceki FTR bölgesinin high'ının likiditesini temizlemiş oldu. Yine burada yapmasını beklediğim hareket fiyatın tekrardan buralara kadar geri çekilmesi değil. Tabii ki de bakın 3 aylık kapanış yaşanacağı için böyle bir geri çekilme de makuldür. Yaşanılabilir. Yaşanırsa aşırı şaşırmayız. Ama benim maksimum beklentim buradaki low'un altında, şuradaki FTR'ın altında sadece bir fitil atılması. Yani hemen max bu. Max beklediğim hareket bu yani. Burada bir fitil ve kapanış gelmeden fiyatın güçlü bir şekilde long yönlü, yukarı yönlü yoluna devam etmesi. Asıl beklentim de açıkçası buraya bile retestin gelmemesi. Asıl beklentim fiyatın burada bir akümülasyona başlaması ve bu akümülasyonun bir range low'unu belirlemek, bu range low'un manipüle edildiğini görmek ve manipüleden sonra gördüğümüz bir koşul, onay şartından sonra biz alıcıların tekrardan güçlü olduğunu düşünerekten long yönlü işlemler kurgulamak isteyeceğim. Açıkçası fiyatın burada biraz akümüle olmasını ve bu akümülasyonun manipülasyonunu görüp devamında expansion fazına dahil olmak isteyeceğim. Bu girmiş olduğum long'da böyle bir harekette hedefim 117.000 ve 119.000 civarları olacak. Tabii ki de ATH asıl hedefim olacak ama bu bölgelere geldiğinde muhakkak ve muhakkak kar alımı gerçekleştirmiş olurum. Bu hareketler yaşanırken yeni videolar, yeni paylaşımlar tabii ki de yaparız. Bitcoin tarafı bu şekilde.
Şimdi hızlıca Ethereum tarafına geçelim. Yine Ethereum tarafında videonun, yani analizin başında bir önceki analizde neler söylemişiz ona bakalım. İlk etapta yani fiyat buradaydı. Buraya bir geri çekilme gerçekleşirse buranın makul bir bölge olduğundan bahsediyorum. İşte dakika 7:50 civarlarında ve fiyatın buradan yükselişine başlayabileceğini düşünüyorum. Şimdi fiyat buraya geldi. Buradan da gayet güçlü bir tepki aldı. Bu tepki devamında neler yapabiliriz? Şimdi ilk satış bölgesi benim gözümde buradaki 4308 bandı. İşte şuradaki imbalance komple. Çünkü bu bölge hem buradaki low'un kaybıyla örtüşüyor hem de dokunulmamış bir imbalance bölgesi. İlk etapta benim buradaki beklentim fiyatın hani buraya ulaştıktan sonra buralardan retest vermesi. Yani bu retestin yine yani retesti, yani buradaki olan satışı, Allah Allah bir türlü konuşamadım, <laughs> kusura bakmayın. Buradan bir satış gelmesi ve bu satışın retest mahiyetinde kalması. Bu satışı long yönlü karşılamak isterim açıkçası. Ama buranın bir satış getireceği aşikar ve burada da yine elimde altcoin pozları vesaire olursa belki bir hedge yönlü short pozisyonda kurgulamak isterim. Yani burada oluşturacağı hareketlere bağlı olarak. Şimdi güncelde ne düşünüyorum? Yani açıkçası güncelde Ethereum hakkında çok bir fikrim yok. Yani yine bu bölgeyi bekliyorum. Bir önceki videoda da bu arada yani fiyat buradayken de yine bu bölge içinden bir satış bekliyordum. Alış olarak da bu bölgeyi bekliyordum. Alış yönlü fikrimiz gerçekleşti ama satış yönlü fikrimiz gerçekleşmedi. Ama satış yönlü planımız da hala da rafa kalkmadı. Yani fiyat buraya geldiği zaman bu bölge içerisinde oluşturacağı satıcı yönlü hareketleri açıkçası elimde link vesaire BTC longlarım olursa bu longları hedgelemek maksadıyla, sigortalamak maksadıyla almaya çalışabilirim. Tabi buradaki confirmation'lar, onay mekanizmaları önemli. Şu aşamada fiyat buradan bir tepki aldı. Nereye geldi? Şurada oluşturmuş oldu. Akümülasyon diyebileceğimiz, range diyebileceğimiz şu hareketin, tamam mı? Range low'u şurası olarak, şuradaki gri kutu olarak düşünelim. Bu gri kutuya kadar ulaşmış oldu. Bu gri kutudan satışın gelme potansiyeli mevcut mu? Buradan tekrardan fiyatın işte atıyorum buradaki 3700 seviyelerine, belki 3500 seviyelerine kadar geri çekilme ihtimali mevcut mu? Evet mevcut. Fakat açıkçası bu biraz daha bence düşük bir potansiyel olarak kalıyor. İlk önce yani o satış gelecekse bile fiyatın 4308 bantlarına kadar yükselmesini bir tık daha makul görüyorum. Eğer ki Satışın onaylığını nereden alabilirim? Fiyatın bu bölgeyi kaybettiğinde, yani fiyat 3960'ın altında kapanış gelirse o zaman çok daha derin bir düzeltme, 3500 civarlarına kadar, 3570 civarlarına kadar satışın gelebileceğini düşünürüm. O yüzden benim için koşul 3960'ın kaybı olacak. 3960 kaybedilmediği müddetçe de long yönlü pozisyonlara açıkçası baya baya yakınım, sıcağım. Ki burada da mesela şuraya bir temas gerçekleşmemiş olsa bile buradaki high'ı kazandıran imbalance'da fiyat bir geri çekilme sağlıyor. Bu geri çekilmeyi tekrardan güçlü bir imbalance'la kazanmış oluyor ve tekrardan buradaki breaker bloğu vesaire temas gerçekleştiriyor. Yani textbook olarak şöyle bir işlem kurgusu bence makul. Anlık olarak böyle bir long yönlü pozisyon kurgulayabilirsiniz. Böyle bir pozisyona girebilirsiniz ama açıkçası benim şu an böyle bir pozisyonum yok. Bu pozisyonu nerede almak istiyorum? Link tarafında. Link tarafında yani gördünüz zaten. Görebilirsiniz. Sıkıntı yok. Şöyle bir şu geri çekilmede bir long yönlü pozisyon aldım. Bu pozisyonu TP1 burası olacak ve devamında da 26 TP2, 28'de TP3 olacak şekilde ciddi bir yükseliş hedefim var. Yani TP1 %5, TP2 %25, TP3'de %35 gibi düşünebilirsiniz. Burada neden böyle bir pozisyon aldım? Bakın haftalık gap bölgesi, FTR bölgesi gayet güzel alıcılı olabilecek bir seviye. Günlük yine güzel bir imbalance zaten gap bölgesi. Üzerinde açık likiditeler mevcut. Bu likiditelerin temizliği, bir range, bir range'in range low manipülasyonu vesaire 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 diye düşünebilirsiniz. Bu sebeplerden kaynaklı olarak da açıkçası benim link tarafında baya baya pozitif düşüncelerim var. Bunların hepsi aylık kapanış, yani Eylül kapanışında tamamen netleşmiş olacak. Eğer ki Eylül kapanışını kötü yaparlarsa, negatif yaparlarsa, bu negatiflik ne olabilir? İşte linkte fiyatın 20,5 altında bir kapanış gerçekleştirmesi mesela negatif bir hareket olarak kabul edilebilir. Veya da Ethereum'da bahsetmiş olduğum 3960 seviyesinin altında kapanışlar gerçekleşmesi negatif bir hareket olarak gözüme çarpar. O zaman da bias'ımızı tekrardan güncelleriz. Short yönlü işlemler alırız. Açıkçası şu an Bitcoin'de akümülasyon bekliyorum. Bu akümülasyonu manipülasyonda long yönlü işlem almak istiyorum. Ethereum'da anlık fiyattan long makul olabilir. Link tarafında da anlık fiyattan long yönlü hali hazırda bir işlemim mevcut. Video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ekim ayında görüşmek üzere.